Merhaba arkadaşlar. Ben bugün bir yıkıcı yaptım. Vinç. Şimdi bu binayı da yıkacak. 10 hızında yıkması gerekiyor. Bir bakalım şöyle yıkacak mı? Evet arkadaşlar, yıkamadı. Ama binamız tam da yerinde oturmamış. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Şurası olur. Bakalım. Evet arkadaşlar, yine yıkamadı. Bina bayağı da gerideymiş ya. O zaman şurada olsun bina. Nasıl? Şimdi yıkacak mı? <clears throat> Evet arkadaşlar. Hızı daha 10 olmadan yıktı. Evet arkadaşlar, hızı daha 10 olmadan yıkıldı. Pek sabredemedi herhalde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.